Merhaba Matilda. Nasılsın? Ben hiç iyi değilim bu aralar. Bu zamanda sevdalar çabuk unutur demiştin ya. Ben hiçbir saniyesini unutmadım. Anladım ki bu zamanın sevdalısı değilim ben. Yani, yani ben eskilerdenim. Hala aklımın her köşesinde sen var. Bu sensizliğin kaçıncı akşamı? Bu ayrılığın üzerine kaç gece doğdu, kaç güneş battı? Hatırlamıyorum. Ama, ama Matilda, her yanım hüzün. Sensin benim her sözüm, ağlayan iki gözüm, susmayan dilim, tutmayan elim. Sensin be Matilda. Hala her halin aklımda. Sen beni nasıl bırakıp gittin bir anda? Bir gecenin kör karanlığında. Söyle, sana yakıştı mı Matilda? Ne çabuk unuttun verdiğin sözleri. Hangi şerefsizin gözlerine değiştin, huzur bulduğun gözlerimi? Hangi yönümü beğenmedin Matilda? Bir sözünü iki ettim mi? Senden, senden bir adım öteye gittim mi? Gözlerinden başka göze değdim mi? Susma. Söyle Matilda. Hadi eğme, kaldır başını. Bak, yüzüme bakacak yüzün yok. Haklı, hiçbir haklı tarafın yok. Ama, ama sende ihanet de çok be Matilda. Ah Matilda ah.
Yüreğime geçmiyor ki sözüm. Senden, senden başka bir şey görmüyor gözüm. Öyle gururlanıp durma. Kendini bulunmaz Hint kumaşı sanma. Eğer yüreğime geçseydi sözüm, seni görür müydü bu gözüm? Yani, yani boşa gururlanıp durma. Ben, bendeki sana yenildim. Sendeki senin numarası yok. Anlıyor musun Matilda? Sendeki senin numarası yok. Anlıyor musun Matilda? Anlıyor musun?